Tam Instagram'a girmeye çalışacaktım ama telefonum izin vermedi. Çünkü bugün çok fazla kaydırdığım için telefonum bana ceza verdi. Peki bunu nasıl yaptım? Gelin anlatayım. Şuradan bir yerden beğenip abone olursan güzel olur yani, bu kadar. Samsung cihazlarda uygulamalara süre sınırı koyabiliyorsun. Bu süreyi geçtiğinde uygulama kapanıyor ve ertesi güne kadar uygulama size izin vermiyor. Ayarlardan dijital sağlık ayarlarına gidiyoruz. Aşağı kaydırdığınızda burada uygulama zamanlayıcı var. Listeyi görüntüleye basıp yukarıdan artı tuşuna basıyorsunuz. Buradan seçili öğeye tıklayıp kısıtlamak istediğiniz uygulamayı seçip aşağıdan bitti tuşuna basıyorsunuz. Ve ardından istediğiniz günleri ve gün içerisinde ne kadar süre izin verileceğini seçiyorsunuz. Mesela ben tam şu an 2 saat seçtim. 2 saat biraz fazla bu arada, bence seçmeyin. Denemek için Instagram'a girdim. En sevdiğim içerik üreticilerden biri olan Ramazan'ın videolarını izliyordum. Zaten tam 1 dakika kala hemen uyarıyor zaten, bak bir dakika sonra kapanacak diye ve sonra uygulamayı direkt kapatıyor. Tabii ki bunu aşabiliyorsunuz ama bence çok fazla kaydırmak yerine bu özelliği açabilirsiniz. Benim bildiğim Samsung'larda var. Başka Android cihazlarda da kesin vardır. Bu özelliği çok fazla Reels kaydıran arkadaşına gönder.